Merhaba sevgili arkadaşlar. Tuğba'nın Çiçek Dünyası kanalıma, evimin balkonuna hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzelliği tanıtmak istedim. Ayrıca bunu budamak istiyorum. Budarken de sizinle paylaşmak istedim. Çok fazla dallandı, budaklandı ve artık kartladı. İyice dalları buralardan yapraksız kaldı. Şöyle göstereyim. Saksım bayağı büyük bir saksı. O yüzden bunu budamak istedim. Bu güzellik kalonşa türlerinden. Adı Kalanchoe Fedtschenkoi Variegate. Yapraklarının rengi çok güzel olan bir kalonşe. Burası galiba albino oldu diye düşünüyorum. Çünkü sapsarı oldu. Bu dal da buradan geliyor, alttan. Kökü o kadar kalın oldu ki dalları da çok kalınlaştı. Artık taşımıyor ve iyice yerlere doğru eğilmeye başladı. Dallar ağırlığından büküldü artık. Bu güzelliğin adı dediğim gibi Kalanchoe Fedtschenkoi Variegate. Yapraklarının renkleri, tonu, geçişleri, renk geçişleri çok güzel. Ben dışarıda balkonda bakıyorum. Sukulent türü olduğu için içeride bakılması bence iyi olmuyor. Hem dalları uzuyor, şekilsiz oluyor, hastalıklara çok çabuk yakalanıyor. Açık havayı, esintiyi, güneşi çok çok seven bir tür. Aldığı güneşin derecesine göre renkleri çok farklı oluyor. Mesela bu ortadan fazla güneş alıyor. Bu kırıldığı yerden bile kök vermiş buradan. Dalı kırılmış. Buradan yeni filiz vermiş. Mesela bu alttan kenardan şunla beraber buradan sarkıyordu. Şöyle. Ben bunu kestim. Şu şekilde. Şöyle koyayım.
Bu şekilde buradan sarkıyordu. Aynı daldan geliyorlardı. Ben onu oradan kestim. Bakın güneş aldıkça o kadar güzel ki. Kenarları pembe, oyalı gibi. Daha sonra sarı, ortaya doğru yeşil. Mesela şöyle tutayım. Üçünü yan yana koyayım. Şöyle. Şu dalı da kestim. Onu da göstereyim. Bu daha yeşil bir dal. Yeşil olanın da pembelikleri o kadar güzel ki. Mesela bu fazla güneş mi aldı yoksa albino mu oldu onu bilmiyorum. Ama bu aşağı doğru sarkıyordu yeşil olan şu. Daha az güneş aldığı için yeşili bu ton. Bu dalını da ben kestim. Yeşili bu ton. Kenarlarının pembelikleri koyu bir pembe. Ama bu daha çok güneş alıyordu. İkisini şöyle yan yana tutabilir miyim? Bu taraftaki daha çok güneş alıyordu, sağ taraftaki. O yüzden daha çok sarardı. Pembelikleri daha çok belli oldu. Şimdi bunları böyle buraya bırakayım. Dediğim gibi güneşi çok seviyor. Ne kadar çok güneş görürse rengi o kadar güzel oluyor. O kadar dallanıyor. Yaprak araları sık sık oluyor. Şöyle şurada olduğu gibi. Bunlarda olduğu gibi. Ama güneş görmezse yaprak araları açılıyor. Mesela şurada arkada bu güzelliklerin arkasında kalmış. Yaprak araları açılmış. Rengi tamamen yeşile dönmüş. Çok güzel uçlarında çiçekleri vardı. Ben o çiçeklerini de kestim. Diktim. Acaba çiçeklerinden de herhangi bir filiz verir mi diye. Bu şekilde çiçek dalı alttan köklendi. Kenarından yavru verdi. O kadar güzel oldu ki. Çiçekleri nasıl diyeyim, böyle ters lale şeklindeydi.
Bakın mesela buradan bile bebek verdi kenarından. Böyle. Bu şekilde çiçek dalından köklendirdim ben. Şurada da bir tane var. Onu da göstereyim size. Burada da öyle. Yine çiçek dalı. Çiçek dalından köklendirdim. Gene bu sefer iki tane filiz vermiş. İki tane patlatmış oradan bebeğini. Şöyle göstereyim. Böyle koyalım. Çiçeğin üstünde bir tane de çiçeği kalmış. Onu göstereyim şöyle. Şöyle sarkıyor, tersten sarkıyor. Bu güzellik çelik keserek bu şekilde çelik kestim ben. Mesela bu çeliği sukulent toprağına, kendi karıştırdığım sukulent toprağına ekeceğim, batıracağım yani. 10 gün 15 gün hiç su vermeyeceğim. Köklenene kadar. Köklenince normal bir şekilde su vermeye başlayacağım. Böyle çelik keserek kökleniyor. Gösterdiğim gibi çiçek dalları köklendi. Bir de böyle yaprağını toprağa yatırdığımızda ufak ufak böyle bebekler veriyor. Çok tatlı minik minik bebekler veriyor. Şu şekilde yatırıyorum yaprağını toprağa. O kenarlarından bebeklerini veriyor. Şöyle. Mesela şöyle sağlam kenarları düzgün olan bir yaprağını böyle toprağın üzerine bırakıyorum. Bu şekilde toprağın üzerine koyuyorum. O kenarlarından böyle bebeklerini veriyor. Mesela şurada daha yeni bebek vermeye başlamış. Böyle.
Sulamasını da toprak kurudukça yapıyorum. Diğer sukulentlerde olduğu gibi. Şimdi şöyle birkaç tane dallarından sizinle beraber keseyim. Çünkü bir telefon elimde, bir elimde de makas. İkisini birden yapabilir miyim bilmiyorum. Şöyle şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir kökleri sert olmuş artık. Şöyle. Kestim bu güzelliği. Ben burada bir çelik ekmiştim daha önceden. Onu da göstereyim size. Çelikten çoğalıyor dedim. Kestiğim yerden, dalını kestiğim yerden böyle iki tane filiz vermiş. Kenarlarından yine küçük küçük filizler vermiş. Toprağını çekip göstermek istedim ama bayağı bir köklenmiş. Şöyle göstereyim. Ektiğim çelik tutmuş. Buradan buralarından kendi kendine filizlerini veriyor. Böyle. Şu da kendi dalından uzayan dal. Diğer saksıma sarkıyor demiştim ya. O dal. Bunu buradan alırım. Şu dalı tek tek, hepsini tek tek parça parça alacağım. Şöyle göstereyim. Mesela bunu buradan keseceğim, alacağım. Bunu buradan belli bir mesafe bırakmadım aslında. Çok az bir mesafe bıraktım. Bir tane de yaprak bıraktım. Buradan da bebeklerini patlatır. Belki filiz verir diye. Bunu buradan kesmek istedim. Şöyle zaten kendi kendine hava kökleri veriyor. Kendi kendine köklerini veriyor. Bu kurusun. Yarına kadar kuruturum kökünü. Daha sonra pembe pembe zaten köklerini veriyor. Buradan diplerden biraz yapraklarını alacağım ve kuru toprağa ekeceğim. Gene de 10 gün falan sulamayı düşünmüyorum. Ne kadar havai köklerini vermiş olsa da Riske girmemek için sulamayacağım onları. Buradan da kestim. Bu şekilde bir dal kaldı. Diğer dallarını da bu şekilde budayacağım. İnşallah. Yanına da toprak örtücü yine krasola türü ekmiştim. O da çok güzel olmuştu. Bu da ne kadar güneş görürse o kadar güzel oluyor. Arkaları bu şekilde kırmızı. Üstten yeşil. Ve kat kat yaprakları var. Böyle katlı katlı. Normalde toprakla uğraşırken eldiven takmıyorum ama çünkü toprağı hissetmek istiyorum. Toprağa değmeyi seviyorum. Parmağımda yara olduğu için bu seferlik eldiven taktım. Onu da belirtmek istedim sizlere. Ben bunu kesmeye devam edeyim. Bitince ve yeni saksısına geçirince sizlerle paylaşırım. Bu yeşil saksıya geçirmeyi düşünüyorum onu. Şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlar. Kestiklerimi de şöyle göstereyim sizlere burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.